Efendim, Elazığ'da bir kafe akıl almaz bir olaya sahne oldu. Arkadaşıyla oturan genç kadın durup dururken ayağa kalkıp koşmaya başladı. Sonra da kafenin birinci katından aşağı atladı. O anlarda kameralarda kayıttaydı.
Kafede oturuyordu. Birden ayağa kalktı, koşarak birinci kattan atladı. Kimse ne olduğunu anlamadı. İlginç olayın adresi Elâzığ. on dokuz yaşındaki genç kız arkadaşıyla beraber bu kafeye geldi. yirmi dakika oturdu. Sonra da arkadaşı telefonla konuşurken oturduğu yerden kalktı ve bu akıl almaz anlar kayda geçti. Genç kız koltuktan kalktıktan hemen sonra koşarak cama doğru ilerledi. Sonra da kendini birinci kattan boşluğa bıraktı. Önce aracın üzerine, sonra da yere düştü. Görenler hemen yardıma koştu. Ağır yaralı genç ağlıyordu. Koşarak yanına inen arkadaşıysa dehşet içindeydi. Sağlık ekiplerinin gelmesiyle genç kadın hastaneye kaldırıldı. Tedavisi sürüyor. Polis ekipleri de olayla ilgili inceleme başlattı.